Mustafa bak vallahi bir şey olmayacak. Acımayacak oğlum.
Burhan.
<laughs> Oğlum öyle durma bak.
Burhan abi vallahi.
Çek çek Burhan abi çek. Çek odaya çek şunu.
Burhan abi vallahi kötü bir şey değil.
Gel oğlum içeri gel.
Gir oğlum gir, bir şey olmaz.
Abi.
Gir. Oğlum acımıyor, ciddi diyorum acımıyor.
Burhan abi.
Bir şey yok oğlum.
Lan
Abi
Oğlum bir şey yok.
arkasından geçeceğim ben dur. Lan Burhan abi.
Tut abi.
Vallahi kötü bir şey yok ya.
Oğlum cidden bir şey yok ya.
O buz gibi sular iyi bir şey.
Oğlum bak buz gibi suları tattıracak şimdi Burhan abi sana, gir.
Abi
Lan gir.
ya Burhan abi.
Yılan gel.
Abi koridorda yapın istiyorsanız.
Ya helalleşek yemek ısmarlayacağım. Seni karıya götüreceğim. Abi bu resmen konulu oldu ya.
Abi dur.
Allah. Ya ver bana. Ver geç. Oğlum amacınız ne?
Ay. Abi tut o kolu. Tamam. Ha, ayaklarını.
Ya Burhan abicim.
Gel hayatım bak gel bak.
Abi Sincanlı adamı Sincanlı adam yapar mı? Ebru 155 ara.
Allahümme salli.
Abi bu girmiyor, bu çok.
Ebru şunu çeker misin? Çek, ben de gireceğim.
Ebru 155.
Tamam, o devam ediyor zaten.
Ya Burhan abi. Abi Ebru 155 lan. Abi.
Gel lan buraya.
La biz
Ben bir şey yapmadım.
Ay ya.
Ay teşekkür ederiz.